İlk olarak Çin'in Wuhan kentinde görülen ve günden güne neredeyse tüm dünyaya yayılan koronavirüsü pek çok ülkede binlerce can alıyor. Ülkemizde de tespit edilen Kovid on dokuz için tedbir çalışmaları had safhada devam ederken, Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi Galleria Ataköy'de dezenfektan çalışmalarına hız verdi. B B K Grup Sağlık Hizmetleri Genel Müdürü Erol Çağlayan, Galleria Ataköy'ün dezenfektasyonu için yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi verdi.
Pronap e, dezenfektan ürünüdür. Yeditepe ve e, Sakarya Üniversitelerinin hocaların onayladığı bir üründür. Yüksek düzey bir dezenfektan ürünüdür. E, bizleri Bakırköy e, Galeri e, A V M'ye davet edildik. E, burada e, yüksek düzeyde e, bir dezenfektan e, yapıldı. Yerdeki biyofilmine kadar e, çok etkili bir üründür. E, buradaki müşterilerimiz e, gönül rahatlığıyla e, mağazalarımıza gelip alışverişlerini yapabilirler. E, hiçbir sıkıntı yoktur.
Sağlık Bakanlığı onaylı olan Pronap dezenfektan ürünleriyle ilgili uzman yetkililerce Galleria Ataköy personeline de tüm detaylarıyla eğitim verildi ve bilgilendirme yapıldı.
Pronap ürünümüz Sağlık Bakanlığı onaylıdır. C belgesi vardır. Hastanelerde cerrahi el aletlerinde bile e, yıkamasında kullanılan bir üründür. Yavuz Bey tarafından iki üç sene e, çalışmasının e, ortasında çıkmıştır bu ürün. E, dünyada biliyorsunuz koronavirüsü e, salgını var. E, biz A V M'lerin, galeri A V M'sini e, e, önlemimizi aldık. E, biz burayı yüksek düzey Pronap e, dezenfekte e, ürünümüzle e, temizledik. Şu an e, hiçbir sıkıntı yoktur bu A V M'de. Gönül rahatlığıyla müşterilerimiz gelip mağazalarımızdan alışverişlerini yapabilirler.
Özellikle ziyaretçilerimizin sıklıkla dokunduğu kapı kolları, trabzanlar, koltuklar, asansörler, tuvaletler ve benzeri muhtelif yerler uzman ekiplerce temizlendi. Ayrıca koku yapmayan dezenfektanla astım hastası ve alerjisi olan ziyaretçilerimiz de Galleria Ataköy'ü gönül rahatlığıyla gezebilirler.